Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Akbank Mobil hisse senedi alım satım nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle herkesin hisse senedi hesabı açmış olduğunu varsayarak işlemlerimi yapacağım arkadaşlar. Mobile giriş yapıyorsunuz. Şurada alt kısımda yatırımlar seçeneği var. Yatırımlara tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şurada al sat görüyorsunuz. Al sat diyoruz. Hisse senedi al. Hisse senedi al kısmına giriyoruz arkadaşlar. Almak isteyeceğimiz hissenin kodunu şu aratma tuşundan da yazabiliriz. Şuradan da aradığımızı bulabiliriz. Şimdi diyelim bir hisse alacağız. Bu hisseyi seçtim arkadaşlar. 1.56 fiyatı. Şu an borsa kapalı. Limit, normal limiti seçiyoruz arkadaşlar. Onun detaylarını, emir tiplerinin detaylarını daha sonra sizinle paylaşacağım. Emir geçerlilik süresi günlük, kalanını iptal et. Bu kalanını iptal et kısmı ve diyelim 1000 tane hisse emri verdiniz. 1000 tane hisse emrinin 700 tanesi gerçekleşti. 300'ü gerçekleşmedi. Kalanını iptal et deyip 700 tane hisseye sahip olabiliyorsunuz. Günlük diyeceğiz arkadaşlar. Günlük dememizin sebebi de Borsa İstanbul'un 2 seans saati var. Öğleden önce, öğleden sonra. Bu da tüm günü kapsıyor. Günlük dediğimiz zaman bir hisseyi almak istediğimizde Borsa İstanbul kapanana kadar emirimiz işlemde kalıyor diyebilirim. Şimdi burada teklif edilen fiyat diyor arkadaşlar. 1.56 olan bir hisse 1.56 fiyat vermek zorunda değilsiniz. Kademelere bakabilirsiniz. Kademelere de kullandığınız programdan şöyle kademe, yani bu Turkcell'in ama buna aldanmayın. Ben kademe analizi nedir onu göstereceğim. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, burada bir kademe analizi var. Yani şurada da alım satım var. 11.64'te de alım satım var. 11.77'de de alım satım var. 11.73'te. Bunlar fiyat arkadaşlar, şu soldakiler. Şimdi burada da arkadaşlar geleceğimiz kısım kademesini görebilirsek, mesela hissenin adı Ak Enerji. Bunun kademelerini görebiliyorsak alt kademelerde de fiyat verebiliriz. Yani 1.49'dan da fiyat verebiliriz. 1.57'den de fiyat verip bir an önce hisseyi alabiliriz. Yani çıkacağını %10, %20 artacağını düşünüyorsak bir an önce alabilmek için 1.58, 1.59'da verebiliriz. Şimdi adet istiyor bizden arkadaşlar. 2 adet yazıyorum. Adetimi kaç tane almak istiyorsanız adetinizi yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada tutar karşınıza çıkıyor. Emir geçerlilik tarihi diyor arkadaşlar. Bunu kale almayın. Şu an borsa kapalı. Emir geçerlilik tarihini de size o gün vermiş olduğunuz günün tarihini verecektir. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi alacağım hissede burada komisyonu gösteriyor. Vergi yok diyor zaten. Günlük onaylıyorum diyorum.
Emriniz borsaya iletilecektir diyor arkadaşlar. Şimdi şuradan emirlerimi gör diyerek burada gördüğünüz gibi beklemede yazıyor. Benim bunu alabilmiş olmam için şurada gerçekleşti yazması gerekiyor. Gerçekleşti yazarsa bu hisseyi almış oluyorum arkadaşlar. Buradan emirlerinizden görebiliyorsunuz. Şimdi ben bu emiri güncelleyebilirim. Yani diyelim fiyatı arttı, 1.58'e çıktı, güncelle deyip buradan fiyatını yükseltebilirim arkadaşlar. Düşürebilirim. Artık hani o emir güncelle diyerek vermiş olduğunuz emri de değiştirebilirsiniz. Ben şimdi emrimi sileceğim arkadaşlar. Size gösterebilmek için yapıyorum. Burada da hisse sat, tekrar hisse al hisse sat kısmına girip hisse sat dediğiniz zaman var olan hisselerinizi satabilirsiniz arkadaşlar. Mesela İhya. Bunu satmak için de arkadaşlar bakın satılabilir tutar diyor. Burada gene emir geçerli günlük diyeceğiz. Fiyatımızı gene kendimiz belirleyeceğiz. Ne kadar istiyorsak. İşte 1 lira istiyorsak 1 lira yazacağız. 5 lira istiyorsak 5 lira yazacağız. Örnek olarak söylüyorum. Burada fiyatımızı kendimiz belirliyoruz. Diyelim 1000 tane hissemiz var. 500'ünü satacağız. 500 yazabiliriz arkadaşlar buraya da. Tamam diyebiliriz. Şimdi yanlışlıkla tıkladım ona. Buradan devam dediğimiz zaman borsaya emir iletilmiş olacak. Dediğim gibi emirlerim kısmından da bakarak gerçekleşip gerçekleşmediğinizi görebilirsiniz. Kafanıza takılan soru olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Hepinize teşekkür ederim.